Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Birinci günün ikinci dersindeyiz. Başlığımız kimya disiplinleri. Bundan önceki derste simyadan bahsetmiştim. Simyadan son 7 yılda hiç soru gelmedi. Ancak bu kazanımdan MSÜ ve tyt olmak üzere 2 yılda bir soru kesin geliyor. Tamam mı? Buraya bakman lazım. Buradaki bilgiler hani çok hafif göz ucuyla baktığında rahat bir şekilde hem aklında kalacak hem de deneme sınavlarında cevaplayabileceğin bilgiler. Şimdi neymiş bu kimya disiplinleri? Hadi çok uzatmadan dersimize başlayalım. Kimya bilimi çok geniş çalışma alanına sahiptir. Bu yüzden kimya bilimi çeşitli dallara ayrılmıştır. Bak şimdi etrafıma bakıyorum. Tamam, şu masanın etrafına bakıyorum. Bir tane cam bardak var kimya ile ilgili. Ya da şu plastik kalem. Bak kimya ile alakalı. Etrafına bak sadece. Şu telefon. Yine kimya ile ilgili. Telefona iyi bakın. Bakın iPhone yok. Hala hocanıza bir iPhone aldırmadınız. İşte bu videolar tutarsa, bu kitap tutarsa belki bir iPhone'um olur. Neyse, şaka bir yana. Kağıt, defter, kürek. Bunlar hepsi kimya ile ilgili. Bakıyorsun etrafındaki hemen hemen her şey kimya ile ilgili. Bu yüzden kimyanın alt dallarının oluşturulması bir ihtiyaçtı. Şimdi o alt dallara sırayla bakalım. Birincisi biyokimya. Canlıların yapısında yer alan kimyasal maddeleri ve canlıların yaşam boyunca meydana gelen kimyasal süreçlerini inceleyen bilim dalıdır. Aklında şöyle tutabilirsin. Kimya içerisinde biyoloji terimi geçiyorsa biyokimya. Tamam mı? Örneğin protein, karbonhidrat, lipid yani yağ, DNA, RNA gibi moleküllerin yapı ve oluşumları biyokimyanın ilgi alanıdır. Eğer bir kimyager proteinin yapısını inceliyorsa bu biyokimyaya girer. Tamam mı? Gelelim analitik kimyaya. Maddelerin kimyasal bileşenlerinin ne olduğunu ve bu bileşenlerin niteliği ve niceliğini inceleyen bilim dalıdır. Bak şu iki kelime çok önemli. Nitelik ve nicelik. Nitelik aslında bir madde içerisindeki bileşen yani kalite demek. Nicelik ise sayı demek. Maddeler hakkında sayılarla bilgi vermek. Örneğin yine bu şişeyi alacağım. Bu şişeyi de iyi ki yanıma almışım. Çok fonksiyonel. Su şişesi. Yani suyun içerisinde şurada der ki işte 1 miligram magnezyum var, 2 miligram kalsiyum var, pH 7 falan, bu şekilde sayısal veri veriyor ya, sayısal bilgi. İşte bu analitik kimyaya giriyor. Tamam mı? Veya bak şurada örnek olarak vermişiz. Şeker pancarındaki şeker oranı ya da gıdalardaki zararlı kimyasalların tayini, şu madde var, şu madde yok. Yine analitik kimyanın bilim dalı. Tamam mı?
Suyun içindeki mineral miktarı ki az önce örneklerde söyledim. Şeye de bakabilirsiniz. Bu marketlere gittiğinizde hani şeylerin paketlerin üzerinde değerler var. İşte bu değerler yine analitik kimya ile alakalı konulardır. Nitelik, nicelik diyorsa analitik kimyayı hemen işaretliyorsunuz. Tamam mı? Aslında nitel ve nicel analizden bahsettik. Nitel analiz bir madde içerisindeki bileşenlerden bahsediyor. Nicel analiz ise o madde içerisindeki miktarlardan bahsediyor. Gelelim organik kimyaya. Temel olarak karbon ve hidrojen içeren bileşiklerin yapılarını, özelliklerini, tepkimelerini ve sentezlerini inceleyen bilim dalına biz organik kimya diyoruz ki AYT kimyada babasını göreceğiz bunun. Ki biyolojide de belki organik kimyayı duymuşsundur. Organik Latince'de canlı demek. Canlı kimyası, yani canlıdan üretilen bilgiler. Hocam o zaman biyokimya ile organik kimya benzer mi? Aslında biyokimyada yine organik kimyadan ayrılan bir alt disiplin. Birbirlerine bir benzerlikleri var ama organik kimyada hani alan daha geniş. Organik karbon temelli maddeleri inceliyor. Mesela ilaçlarda karbon temelli aspirin. Aspirin dediğin şey karbon temelli bir ilaç. Yine organik kimyaya giriyor. Hocam karbon varsa karbon temelli bir madde ise direkt organik kimya diyebilir miyim? Hayır, her karbon yapısında bulunan madde de organik değildir. Mesela karbon monoksit ya da karbondioksit ya da karbonat bileşiklere bak. Şu karbonat kökü içeren bileşikler. Bunlar karbon olmasına rağmen organik kimya olmayanlar. Ama haricinde yapısında karbon hidrojen gördüğün her maddeye organiği yapıştırabilirsin. Organik maddelerin temelinde karbon hidrojen. Hadi bir tane daha ilave edecek olursak oksijen bulunur. Örneğin CHCO diyelim. Şöyle bir madde. Tamam mı? Senin için organik bir maddedir. Ya da C4H10 organik bir madde. Karbon hidrojenden oluşuyor. Karbon hidrojeni gördüğünde organik maddeyi yapıştır. Karbon gördüğünde %90 ihtimalle organik. %10 ihtimalle de organik değildir. İşte şunları bulunduruyorsa buna ilaveten siyanürü de ekleyebiliriz. Yapısında bunu bulunduruyorsa da karbon olmasına rağmen organik değil. İşte K, KCN ya da HCN. Tamam mı? Ya da karbürler. Alüminyum 4C3. Şu köke de karbür kökleri diyoruz. Bunlar karbon olmasına rağmen organik olmayan maddeler. Ama bunun dışındakiler genellikle organik maddelerdir. Tamam mı? Mesela CH3 CO dedin, organik bir madde. CH3 OH organik bir madde. CH3 O CH3 organik maddeyi direkt yapıştır. Hocam organik maddelerde metal olabilir mi? Neden olmasın? Bak şuraya bir tane içerisinde metal olan organik madde yazalım.
CH3, CH2, CO, O, Na dedin. Tamam mı? Al sana içerisinde metal içeren bir organik madde. Bu şekilde de yine karbon ve hidrojen temelli ise organik madde diyebiliriz. Gündelik hayatta fosil yakıtlarda yani metan gazı, eten gazı veya petrol, yağ, ne yağ? Motor yağı, tamam mı? Bunlar organik maddelerdir. Yani polimerler organik maddelerden oluşur. Boyalar, ilaçlar organik maddeye örneklerdir diyeceğiz. Organin dışında kalanlara ise anorganik kimyanın incelediği anorganik kimya deriz. Metaller, ametaller, cam ve çimento gibi organik olmayan maddelerin özelliklerini inceler anorganik kimya. Mineraller, asitler, bazlar, tuzlar. Şimdi her asit de değil tabii. Bunlar genellikle arkadaşlar genel tabir kullanıyoruz. Mesela HCl bir HCl demeyeyim. Çünkü bunda çok dalga geçiyor yorumlarda arkadaşlar. Üzülüyorum. HCl diyeyim. HCl bir asit ve anorganik madde. Şu da bir asit. HCO ama bu organik bir madde. Yani her asit anorganiktir diye bir kural yok. Genellikle asitler neymiş? Anorganikmiş ama organik olan asitler de var. Bazılarımız genellikle bizim için ne? Anorganik kimya. Örneğin NH3 anorganik kimyanın bilim dalında. NaCl tuzlar. Tuzlarımız anorganik kimya diyeceğiz. Mermer, seramik bunları artırabilirsin. Fizikokimya. Fizikle ilişkili kısım, hani fizikte enerji vardır, elektrik vardır değil mi? Maddenin fiziksel özelliklerini inceleyen kimya disiplinine fizikokimya diyoruz. Eğer bir enerji dönüşümü, ısı dönüşümü varsa fizikokimyayı yapıştırıyorsun. Tamam mı? Enerji iş dönümlerini inceleyen dalmış. Tepkime hızı, tepkime verimi, elektrokimya, termokimya gibi alanlar fizikokimyanın çalışma alanıdır diyeceğiz. Gel şimdi buraya, bir de polimer kimyası var. Poli çok demek. Çok maddeyi, çok organik maddeyi inceleyen kimya disiplinine polimer diyoruz. Polimerler de aslında yine organik kimyadan ayrışmış bir kimya disiplinidir. Çeşitli polimerlerin sentezi ve bunların fiziksel özelliklerini inceler. Örneğin PVC. Buradaki PVC'deki P poli anlamındadır. Polivinil klorür. Tamam mı? Yine buradaki PET şişeleri var. Oradaki PET'in P'si poliden gelir. Teflon, kevlar, naylon, kauçuk, selüloz, protein gibi maddeler yine polimer kimyasının çalışma alanıdır. Hocam proteini burada da yazdınız. Şurada da biyokimyada da yazdınız. Evet bak bunların ikisi de organik kimyadan ayrılan disiplinler. Arasında böyle birbirine ortak incelikleri olur. Peki sorularda gelirse ne yapacağım hocam? Bak.
Adli kimya diye bir şey de var. Adli kimya. Burada aslında kimya disiplinleri çok fazla. Hepsini vermiyoruz. Jeokimya var. Ondan sonra farmasötik kimya var. Ya bu iki argo kimya var. Kimyanın dalları artılı. Argo kimya tarımla ilgilenen kimya, farmasötik kimya, ilaçla ilgilenen kimya artırılabilir. Tamam mı? Çok artırmayacağız. Biz 7 tane başlığa bakıyoruz. Genelde MEB kitaplarında ve ÖSYM bu 7 başlığı alıyor. Tamam mı? Ortak alanlar var. Yok değil. Ama ortak alanlar, yani proteinle alakalı bir soru sorduysa şıklar ikisinden birini yazarlar. Hem polimer kimyasını hem de biyokimyayı yazmazlar. Birini yazar. Tamam mı? Da adli kimya. İşte nedir? İdrar tahlili, kan tahlili. Biyokimyaya da girer. Bu adli kimyaya da girer. Ama seçeneklerde soru eğer sana adli kimya hangi disipline girer diyorsa hem adli kimyayı, yok ya yanlış söyledim. İdrar tahlili hangi disipline girer diye soru soruyorsa aynı anda hem adli kimyayı hem de biyokimyayı vermezler. Birini verirler. Tamam mı? Buradan yakalarsın. Endüstriyel kimya, kimyasal tepkimeleri ve süreçleri en uygun şekilde, en ekonomik şekilde kullanarak madde üretimini sağlar. Endüstri kimya diyorsa üretim ve tasarım gelsin aklına. Tamam mı? Neymiş? Kimyasal maddelerin üretimi ve tasarımıyla endüstriyel kimya ilgileniyormuş. Çimento, deterjan, sabun gibi maddelerin endüstriyel kimyanın ilgi alanıdır diyebiliriz. Şimdi kimya disiplinleri böyleydi. Şurada örneklerimiz var, onlara bakalım. Aşağıda verilen çalışmaların hangisi kimyanın alt disiplininin kapsamına girdiğini yazın diyor. Hangi kimya disiplinine girer? Minerallerin yapısının belirlenmesi. Bak mineral demişken mineral cevheri, mineral filizi gibi kelimeler kullanılır. Eğer sen bir soruda filiz, cevher gibi ifadeler görüyorsan bunlar anorganik kimyadır. Anorganik kimyadır, tamam mı? Boya üretim, üretim tasarım varsa endüstriyel. Endüstriyel. İçme suyu analiz, analiz, nitel, nicel, analiz görüyorsan analitik kimyayı yapıştırıyorsun. Mesela portakalın içerisindeki C vitamini. Bu vitaminden bahsediyorsan analitik kimyadır. Analitik diyoruz. Proteinlerin incelenmesi. Hocam nereye yazacağız? Proteinlerin incelenmesine biyokimyayı yazabilirsin. PVC. PVC bak poli yazmış burada. Poli dediği için polimer kimyası. Çimento üretim, üretim tasarım varsa endüstriyel kimya diyorsun. Tamam. Gel şimdi örnek 2'ye. Laboratuvarda bulunan bir kimyasal madde örneği nitel veya nicel olarak inceleyen kimya alt disiplini hangisidir diyor. Nitel ve niceli gördüğün zaman analitik kimyayı yapıştırıyorsun. Tamam mı? Nerede analitik kimya? E seçeneğinde işaretledik. Geç.
Örnek 3. Anorganik kimya. Yukarıdaki maddelerden hangisinin yapısını inceler demiş. Mermeri inceler anorganik kimya. Evet. Aspirin bir ilaç, organik bir madde. Bunu incelemez. Seramik yine anorganik metallerden oluşan bir madde olduğu için ametallerden, metallerden oluşan karışım olduğundan dolayı yine anorganik kimya diyeceğiz. Tamam, cevap 1 ve 3 olacak. Bir sorumuz daha var. Hadi ona da bakalım. Endüstriyel kimya ile ilgili hangileri doğrudur? Ürün dediği zaman endüstriyeldir. Ürün maliyetini düşürmek endüstriyeldir. Elde edilecek ürün özellikleri kimyasal yöntemlerle tasarlamak, üretim ve tasarlamak endüstriyel kimyadır diyeceğiz. Olay bu. Kimyacıların çalışma alanları ne peki? Hani kimya disiplinlerini gördün. Her disiplin farklı farklı alanlarda çalışıyor. İlaç. İlaçları kimyagerler tasarlar ve üretir arkadaşlar. Kimyagerin işidir bu. Kimyager tasarlar, kimya mühendisi ise üretir ilaçları. Yani doktor ilaç üretmez. Eczacı ilaç üretmez. Üreten ilacı, yani ilacı tasarlayan kimyagerdir. Kimyagerin tasarlamış olduğu ilacın insan vücudundan nereye iyi gelip gelmeyeceğine doktor karar verir ve doktor reçete olarak şu ilacı kullan diye yazar. O ilacın nasıl kullanılacağını ve ilacı temin etmeyi ise eczacı yapar. Tamam. Bitkisel ve hayvansal kaynakta yine ilaçlar olabilir. Arıtma, işte suyun arıtımı veya havuzlara giriyorsunuz yaz ayları hava sıcak, ne yapıyorlar? Havuzları klorluyorlar. Bak burada bir arıtım söz konusu. Suyu arıtıyor aslında. Arıtmada kimyanın ilgi alanıdır. Tekstil, bu üzerinize giydiğimiz kıyafetler var ya, bunların renkleri, boyaların çıkması veya boya renkleri, bu tarz şeylerin tamamı yine kimyadır. Gübreler. Gübre de yine anorganik kimyanın ilgi alanıdır. Argokimya, tarım kimyasında yine gübrelere çokça değinirler ziraat mühendisleri. Petrokimya, organik olan işte fosil yakıtları sentezleyerek petrol türevleri elde edilir. Yine kimyanın ilgi alanıdır. Kimyacılar burada da çalışır. Boya üretiminde de az önce de söyledik. Yine kimyagerler etkin olarak rol alırlar. Sadece kıyafet değil, normal şu duvarlarda gördüğünüz renklerin çıkımı da yine kimya ile alakalıdır. Buraya bir tane shorts koymuşuz. Petkim. Petkim Türkiye'nin en büyük kimya firmalarından birisi. Buna dair küçük bilgilendirme shortu çekeriz. Gel şimdi. Örnek 5 var, ona bakalım. Yukarıdakilerden hangileri petrokimyasal ürünlerden değildir diyor. Gaz yağı, motor yağı, işte mazot, motorin, LPG, tüp gazı, bunlar organik. Ancak zaç yağı dediğin şey bir asit. Anorganik bir madde. Bu petrokimyasal ürün değildir. Gelelim 6. örneğe.
Bitkilerin büyüyüp gelişebilmesi için gerekli element ve bileşikleri inceleyen kimyasal maddelere gübre denir. Gübre sanayide çalışan bir kimyacı için yukarıdaki ifadelerden hangileri gübre sanayisinde çalışan birisi için hangisi doğrudur diyor. Toprak analizlerini yaparak bitkinin ihtiyacı olan maddeleri belirler. Yani bitkinin ihtiyacı olan gübreyi belirler. Evet. Bununla ilgilenmesi lazım. Gübre sanayisinde çalışan bir kimyacı. Bitkilerin gübrelenmesi konusunda çiftçilere yardımcı olur. Yani hangi miktarda, ne dozda, ne sıklıkta atması gibi bilgiler verir olur. Suni gübreleri üretip gübre sanayisinin kullanımına sunar demiş. Evet, suni gübreleri üretir ve gübre sanayisine sunar. Yani gübre sanayisinde çalışıyorsa bu üçünü de yapar o kimyager. Örnek 7. Yukarıdakilerden hangileri gıda kimyasının uğraş alanlarındandır? pH düzenler, yani o gıdanın tadıyla ilgilenir. Evet, kimyagerin işi aroma, bak tat, mineral analizi, analitik kimya, tamam mı? Renklendirici, renklendirme yine kimya ile alakalı. Ancak white chocolate mocha nasıl söyleniyor lan bu? Böyle bir reklam vardı. Reklamdan esinlenerek <laughs> yazmıştım bu soruyu. Bunun üretimi normal <laughs> kahve yapıyorsun ya. Var mı aranızda böyle değişik değişik kahve yapanlar ya da kahveciler kim ya? Keşke videonun içerisinde bir anket olsa. Kahve mi çay mı diye. Ben tarafımı söylüyorum ama önce sen yoruma yaz, değiştirme. Bakalım aynı tarafta mıyız? Ben arkadaşlar çaycıyım. Hatta Leyla ile Mecnun'da bir replik vardı. Çay veren insan hiç kötü olur mu? Değil mi? Öyleydi. Ben çaycıyım. Çaycı mısın, kahveci misin? Hadi yoruma geç diyeceğim. Şimdi kahvenin de türevleri var. Kahveciler de kendi işlerinde ayrılıyor. Onlar da birlik sağlayamıyorlar. Yok sade Türk kahvesi içen mi dersin? Ondan sonra latte içen mi dersin? Sütlü köpüklüsü mü dersin? Nescafe'si mi dersin? Kendi dallarını, kendi içerisinden dalları ayırıyor. Çay çok basit. Kaçak çay, normal çay. Bitti. Evet arkadaşlar. Kimya ile ilgili meslekler. Burası da son kısım. 1. Kimyagerler. Direkt kimya ile ilgili meslek zaten. Kimyager maddeyi atom ve molekül düzeyinde inceleyen bilim insanları. Tamam mı? Kimyagerler ilaç, gübre, boya, tekstil, deterjan, metal üretimi gibi her yerde onların tasarlanmasında vardır. Kimya mühendisleri ise kimyagerlerin tasarlamış olduğu maddeleri endüstriyel olarak amaca uygun, verimli ve ekonomik bir şekilde üretmekle sorumludur. Şimdi kimyagerle kimya mühendisi farklı mesleklerdir arkadaşlar. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Mimar, inşaat mühendisi, inşaat mühendisi. Bu iki Meslek grubuyla kimya ve kimya mühendisi arasında bir bağlantı var. Mimar tasarlıyor, evin şeklini şemalini çiziyor. İnşaat mühendisi ise onu meydana getiriyor. Kimya da aynı şekilde. Kimya aslında bir maddeyi tasarlıyor. Örneğin ilaç yapacak. İlacı tasarlıyor. Kimya mühendisi de bunun üretiminde rol alıyor. Temel farklılık burada. Eczacı ise kimyacının tasarlamış olduğu, kimya mühendisinin üretmiş olduğu ilacı doktorun vermiş olduğu reçeteye göre son kullanıcı olan tüketiciye ulaştıran kişi. Tamam mı? Bak eczacının tanımı şurada. Kitapta değiştireceğim. Allah'tan daha baskıya gitmemiş. Yoksa hata yapacaktık. Şurası eczacı olacak. Eczacı. Tıbbi veya diğer amaçlar için kullanılan maddeleri hazırlar ve kurallarına göre dağıtım yapar. Bozulmaya karşı önlem alır. İlacın bozulmasını korur. İlaçlar eczacılar gözetiminde verilir arkadaşlar. Tamam mı? Kimya öğretmeni var bir de. Kimya öğretmeni ise çalıştığı eğitim kurumlarında kimya ile ilgili bilgi, beceri, tutum ve davranışları yaş düzeylerine göre öğrencilere öğreten kişidir. Tamam mı? İşte Talim Terbiye Kurulu'nun yazmış olduğu kitapları ya da müfredatı sınıflarda uygulayan kişiye kimya öğretmeni diyoruz. Bir de bizde çok alakalı olan meteoroloji mühendisi var. Hani bizde dedim de hocam siz öğretmen misiniz yoksa kimyager misiniz gibi sorular alıyorum. Ben arkadaşlar normalde kimyagerim. Yani İngilizce kimya okudum. Sonrasından formasyon olup kimya öğretmeni oldum. Yani kimyager birisi kimya öğretmeni olabiliyor ama kimya öğretmeni kimyager olamaz. Bu meslek gruplarından hocam hangisini tavsiye edebilirsiniz diye soracak olursanız 1 numaraya eczacı yazarım, 2 numaraya meteoroloji mühendisi yazarım, 3 numaraya kimya, 4 numaraya mühendislik, 5 numaraya ise öğretmenliği <laughs> yazabilirim. Hadi size burada bir rehberlik yapmış olalım. Kimya ve kimya öğretmenliği aslında kimya ile alakalı mesleklerde iş bulmak, istihdam vesaire biraz kolay arkadaşlar. Çünkü alanı çok geniş. Mesela ben kimyagerim. Gördüğünüz gibi YouTuber'lık yapıyorum. Her alan <laughs> var. Kimyagerlerde her alan var. Hocam YouTuber'lıkla kimya ne alakası var diyeceksin. Yani işte kimyacı her şeyi yapmaya endeksi yetiştiriliyor. Meteoroloji mühendisi. Meteoroloji mühendisi anorganik ve organik kökenli sentetik veya doğal ham maddelerden metal, seramik, kompozit ve polimer gibi maddelerin üretiminde rol alır. Bak kompozit üretimleri diyor. Veya işte telefondan bahsetmiştik. Telefondaki bataryanın üretimi. Tamam mı? Bundan işte meteoroloji mühendisi sorumlu. Aslında çoğu üretimde TV, bilgisayar üretimleri, onların kasa falan hep meteoroloji mühendisinin parmağı vardır. Meteoroloji mühendisinin alanı yine kimya gibi çok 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 geniştir. Tamam mı? Üretilecek bir maddeyi önce dijitalde tasarlar, sonra simülasyonlarla testlerini yapar, devamında ise üretimine gönderir. Örnek 8. Şimdi konu buydu. Gelelim sorulara. Kimyager diyor. Yargılanan hangileri doğrudur? Maddeyi atom ve moleküler düzeyde inceler. Evet.
İşletmelerde oluşan ürün ve ara ürünlerin kalite kontrolünü yapar. Kalite kontrolü diyorsa mühendis aklına gelsin. Bu yanlış. Veteriner ilaçları, tarım ilaçları, hijyen ve kozmetik demişiz. Devamını <laughs> yazmamışız. Tamam, devamını da kitap baskıya gitmeden yazalım. İlaç üretimi, tarım üretimi gibi yerler yapar diye cümleyi tamamlayalım. Evet, kimyager bu şekilde üretimler yapar ki bak sana şurada bu bilgiyi de vermiştik. Hangileri doğru? 1 ve 3 doğru diyoruz. Örnek 9. Aşağıdaki çalışma alanları hangi meslek gruplarının ilgi alanına girer? Yeni kimyasal ürünlerin geliştirilmesi. Ürün geliştiriyorsan, ürün tasarlıyorsan kimya. Geliştirilmesi bak, üretim değil. İlaç üretimi ve temin edilmesi. Üretimse mühendis. Kimya ile ilgili bilgi, beceri, tutum, davranışlar yaş düzeylerine göre öğrenciler kazandırılması. Öğretmen, kimya öğretmeni. Demir ve çelik üretimi metalurjiye giriyor. Bak metal, metalurji, metalurji diyelim. Kimyasal maddelerin üretim yöntemlerinin geliştirilmesi. Üretim diyorsa mühendisi yapıştıracaksın. Bu da kimya mühendisinin ilgi alanına girer. Tamam. Şimdi ne yaptık? Kimyanın alt disiplinlerinden bahsettik. 2 yılda bir soru geliyor buradan dedik. Tamam, böyle yaptığı işleri verir. Hangi kimya disiplinini kapsar diye sorar sana. Sonra kimyacının çalışma alanlarından bahsettik. Tekstil olsun, boya olsun, gıda olsun, onları söyledik. Devamında ise kimya ile ilgili meslek gruplarını verdik. 5 tane temelde meslek grubumuz var. Kimya öğretmeni, kimyager, kimya mühendisi, eczacı ve metalurji mühendisi dedik. Bunlardan bahsettik ve bu dersi noktaladık. Şimdi bu kazanım bitti. Kazanım bittiğine göre ödevini hemen sana veriyorum. Müsait bir vakitte, yani dinlendikten sonra bu dersi dinledim, bir 5-10 dakika mola ver. Moladan sonra Orbital Yayınları TYT Soru Bankası'nı aç. Test 3 ve 4'ü çöz. Sayfa 12 ve 15'teymiş test 3 ve çöz. Test 3 ve 4. Bak sana 2 test çözecek kadar şu an bilgi verdim. Tamam mı? Hadi onları çöz. Yaptığın netleri de yine yoruma ilave et. Bakalım olmuş mu olmamış mı? Daha önce de söylemiştim. Eğer %60'ın üzerinde ilk çözümde %60'ın üzerinde doğru yapıyorsan konuyu anlamışsın. Pekiştirmen lazım. %80 üzerinde de doğru yapıyorsan testte bu konuyu halletmişsin demektir. Ancak %60'ın altındaysa doğru oranın bir daha videoyu izle ya da farklı bir yerlerden küçük notlarını falan karıştır, tekrar et diyebilirim. Tamam. Evet, dersimizin sonuna geldik. Hatta dur ya, şu cümleyi de kurayım. Eğer %60'ın altındaysa bu dersten sonra testi çözme oranın, git başka kanaldan dinle. <laughs> Demek ki ben sana anlatamamışım demektir. Yani bu derste en az %60 yapacak kadar bilgi verdiğimi düşünüyorum. Ben düşünüyorum ama sende karşılığı var mı? Bunun kararını sen ver. %60 üzerinde doğru yapıyorsan devam et. Altında yapıyorsan demek ki ben sana iyi gelmiyorum. Farklı kanallarda, farklı videolarda Seni iyi netlere ulaştıracak eforu harca diyelim. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.